Sünnetli bunlar.
Korktuğum da buydu. Nevzat Teğmen gitti değil mi?
Evet onbaşım.
Bana bak, tavsiyemi dinle. O askerleri kim sandıysan Yunanlıları kimseye bir şey söyleme. Ortalıkta da fazla gözükme. Tamam mı? Şimdi kaybol. Kaybol! Kaybol!
Zeynep. Tamam canım. Tamam. Tamam. Tamam bir tanem. Tamam canım.
Kalk Zeynep.
Hadi canım.
Git esir getirdiğimizi bildir. Gerekeni yapsınlar.
Emredersiniz kumandanım.
Şu andan itibaren kimseyle tek kelime konuşmayacaksın. Gerekirse seni ben sorguya çekeceğim. Artık ağzından çıkacak laflar sadece senin değil, herkesin kaderini etkileyecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı yüzbaşım.
Nazlı ablan senin için yaptı yoğurt çorbasını.
Afiyet olsun. Siz yiyin.
Bu çorba içilecek Zeynep. Şimdi yersin abla çimdiğini. Onun da tadını unuttum deme bana.
Nedir o?
Yaka iğnesi. Her taktığımda nasıl baktığını unutmadım. Ablam büyümedin dediyse de bunu taşıyacak kadar büyüdün artık.
Çok teşekkür ederim. Keşke sevinebilsem. Keşke
Keşke yok yeter. Üç mızmız kız olduk burada. Neden? Başımıza gelen ilk bela mı bu? Yo. Eşkıya babamızı kurşunladı. Gözümüzün yaşını sildik, tek yumruk olduk. Hırsız uğursuz kapımıza dayandı, silahla koruduk evimizi. Kan göremezdik, hastanede yara sardık. Savaşanların sırtına yük mü olduk? Hayır. Cephe gerisiydi burası. Biz de kendimizce savaştık. Şimdi kimiz peki? Üç mızmız kız, öyle mi? Öyle mi Zeynep? Nazlı. Nazım Bey'in kızı olmayı hak etmiyorsun mu dedi sana Cemal? Diyemez. Kimse diyemez bunu, dedirtmeyiz. Şimdi eğilir bükülürsek çektiğimiz her şey yarıda kalır. Çorbanız için bir yere götüreceğim sizi.
Aç kapıyı.
Yaklaş.
Size göstereceğim şey buydu işte. Bu senin toprağın Nazlı. Amcam Nazım Bey'den sana kalan en değerli şey. Kim ne derse desin. Tek cevabımız bu toprağı işlemek olmalı. Bunu yapamazsak işte o zaman babalarımıza layık değiliz demektir.
Başakların arasında nasıl kaybolurduk? Hatırlıyor musun?
kaybolurduk. Küçüktüm. Bayılırdım tarlalarda oynamaya. O zaman her şey daha güzeldi galiba.
Güzeldi ama şimdi daha güzel olacak. Öyle olması gerek.
Nasıl?
Bir yerden başlamak zorundayız.
Hemen. Düşünün. Bu tarla senin tarlan Nazlı. Bu memleketin bir parçası. Sürülecek, ekilecek koskoca bir memleket var. Buraya bizim gücümüz yetmezse...
Yetmez mi? Neyimiz var neyimiz yok koyarız ortaya.
Gerekirse gece gündüz çalışırız.
Ben çalışmaktan yorulmam.